Ya.
Yani oraya da çok ciddi bir yatırım yaptık.
Sizi bile sekti yani.
Ya tabii şimdi belediyeler bir şey alacaklar, korkuyorlar yani bir şey mi olur yarın.
Makine de belediyelerin kullanabileceği bir makine.
Tabii.
Hani diğerlerin
Yani ürün güzel, hani hep Avrupa'dan gidip gelenler örnek veriyor ya, işte orada da yama var ama blok yama. İşte o blok yamayı yapan makine yap.
Sayın Başkanım, yayındayız şu anda. GELECEK PARTİSİ Tarım Politikaları Başkanı Sayın Mahir Sayın Afyonkarahisar'da. Sizden bir açılış konuşması alalım.
Buraya kadar teşrifleriniz için önce basın olarak zat halinize ve Gelecek Partisi Teşkilatı'na sonsuz teşekkür ederim. Biliyorsunuz meclis kapandı. Meclis kapanmasıyla birlikte siyaset eskiden olduğu gibi durulur zannediliyordu. Şimdi genel merkezde genel başkanımızın talimatıyla genel başkan yardımcılarımız, bölge sorumlularımız il ve ilçeleri mutat olarak ziyaret etmeye başladılar. İldeki problemlerimizi, ildeki yaptığımız, yapacağımız işlerin bir detayını öğrenmek için, bizlere destek olmak için, genel merkezdeki durumun ne olduğunu bizlere bildirmek için bugün Sayın Tarımla alakalı, tarım politikalarıyla alakalı Genel Başkan Yardımcımız Mahir Bey ve Ege Bölgesi danışmanımız, sorumlumuz Nazif Bey teşrif etmişlerdi. Kendilerine teşekkür ederiz. Ayrı ayrı. Afyon olarak, Gelecek Partisi olarak bir bütün olarak hareketimizi devam ettiriyoruz. Her ne kadar yaz ayının girmesiyle bir rahavet gelmiş olsa da çalışmalarımıza hız veriyoruz. Bu beyanda da gerekli toplantımızı biraz sonra yapıp Afyon'la alakalı genel bilgiyi vereceğiz. Onlar da genel başkanımıza, Sayın Davutoğlu'na Afyon'la alakalı her türlü konumu ileteceklerdir. Bu beyanda eksiklerimiz varsa gidereceğiz, fazlamız varsa yapacağız. Ne gerekiyorsa bu bayrağı taşımak için, Gelecek Partisi'ni taşımak için ne gerekiyorsa yapmaya hazırız. Kendilerine tekrar teşekkür ederiz bu ziyaretlerinden dolayı. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Buradan yapacağız herhalde. Şimdi öncelikle kıymetli başkanıma ve teşkilata, ilçe başkanlarımıza teşekkür ederim.
Tabii başkanım bir şey söyledi. Artık yaz ayı biraz tabii Temmuz, Ağustos biraz siyasette rehavet ayıdır. Ama genel başkanın bu konuda net talimatı var. Biz o rehavet aylarını yaşama şansımız yok. Sahaya çıktık, illerimizi geziyoruz. Tabii kendi alanımla, birimimle alakalı bir zirai donla başlayan bazı doğu illerinde de çok ciddi kuraklığın olduğu, tarımla ilgili çok büyük sıkıntılar var. Çiftçilerin memnun olmadığı, hayvancılık yapan besicilerimizin çok ciddi sıkıntılarının olduğunu bunu defaatle dile getiriyoruz. Ama tabii buraya gelme sebebimiz hem bunlar hem de başkanımızı bir ziyaret, başkanım hem de bizim abimizdir partide. Yaş itibariyle biz o konuda tecrübesi de çok fazladır siyaseten. Ne yapabiliriz önümüzdeki dönem için? Türkiye çok iyi noktalara gitmiyor, bunu biliyoruz. Görüyoruz da son gelişmelerden sonra. Usulen yapılan bir sürü yanlışlık var hukuki noktalarda. Bunlarla ilgili bunların derhal iktidarın bunu çözmesi gerekiyor. İşine geldiğine operasyon yapıp işine gelmediğine operasyon yapmamak ya da kendinden olana operasyon yapmaması tabii çok düşündürücü ve halkta çok ciddi manada, değil mi başkanım, Afyon'da da öyle çok ciddi tepkiler alıyor halk tarafından.
Evet. Çok büyük.
İktidar eğer bu konuda samimi ise bir temiz eller operasyonuyla önce kendi belediyelerinden, kendi kurumlarından, bakınız geçen gün İstanbul'da şey çıktı, bir vergi müfettişinin alenen rüşvet veriyor.
Evinde
Onlar çıktı, oraya operasyonlar yapıldı. Bunları takdir ediyoruz. Fakat bunu kendi belediyeleriyle alakalı da çok ciddi manada genişletmesi lazım. Eğer bir temiz eller operasyonu diyebilmemiz için. Bu konularda iktidarın çok hassas davranması lazım. Çünkü milletin şu an mevcut iktidardan dolayı yaşamış olduğu yoksulluğun bir izahı yok. Ve fitili yakılacak şey gibi, barut gibi vatandaş bekliyor. Umarım o hataya düşmezler. Ben şimdiden başkanıma, ilçe başkanlarımıza ve teşkilatımıza çok teşekkür ediyorum. Afyon'un tabii tarımla ilgili, besicilikle ilgili çok önemli bir şehir.
önemli.
Orada da çok ciddi sıkıntıları olduğunu biliyoruz. Biraz sonra da inşallah başkanımızla bunları da masaya yatırırız. Kendilerine teşekkür ediyorum. Sevdiğimiz, önemsediğimiz illerden bir tanesi Afyon. Teşekkür ediyorum. Afyon halkına da selam olsun. Biraz uzatmamak adına.
Sayın İl Başkanıma ve yönetimine bu misafirperverlikleri için öncelikle çok teşekkür ediyorum. Mahir Başkanımızın da dediği gibi yaz ayları genelde insanların daha relax geçirdiği bir dönem belki ama ülkemiz şu an yangın yeri. Belediyelere yapılan operasyonlar, tek taraflı yapılan operasyonlar, bundan 10 yıl önce ayakkabı kutularından paralar çıkarken bugün çikolata kutularından çıkan paraları görmemezlikten gelemeyiz. Genel Başkanımız Sayın Davutoğlu 10 yıl önce Başbakanlığına mal olan siyasi ahlak yasası o günlerde çıkmış olsaydı bugün yaşadığımız bu belediyelerle de ilgili olan sıkıntıları yaşamıyor olacaktık. 2016'da Başbakanlığına mal olmasına rağmen duyarsız kalıp kenara çekilebilme imkanı varken 12 Aralık 2019 yılında Gelecek Partisi'ni kurarak kaldığı yerden bu siyasi ahlak yasasını çıkartmak için mücadeleye start vermiştir. Bizler de bu mücadelenin bir neferi olarak Genel Başkanımızın arkasında mücadeleye devam ediyoruz. Bugün il başkanımızı hem teşkilatlarla ilgili karşılıklı bilgi alışverişlerinde bulunacağız. Hem Genel Başkan Yardımcımızla beraber buradaki tarım ve hayvancılıkla ilgili bilgileri alacağız. Ziyaret etmemiz gereken noktalar olabilir. Oraları da ziyaret edeceğiz. Bir kilo kirazın 850 lira olduğu bir ülkede hiçbirimiz rahat oturup köşemize çekilemeyiz. İnşallah daha güzel bir Türkiye için önümüzdeki seçimde halkımızın da desteğiyle, halkımız da bir şeyleri daha net görerek, iki kutunun arasında sıkışmadan, üçüncü alternatifin de olabileceğini görerek, temiz siyaset diyenlerin arkasından gelirler diye ümit ediyorum. Tekrardan siz basın mensuplarına, il ve il yönetimine çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Sorularınız varsa sorabilirsiniz.
Sayın Başkanım, sorularımız olacak. Afyonkarahisar Nisan ayındaki zirai dondan oldukça fazla şekilde etkilendi.
Evet.
Özellikle Sultandağı ve çay, vişne ve kiraz üretiminin merkeziydi.
Çay.
Bugün vişne ve kiraz pazarlarda 500-600 liralara satılıyor. Çünkü don felaketi ağaçları yok etti neredeyse.
Evet.
Çiftçilere, umudunu kiraza vişneye bağlayanlara nasıl bir çare sunulabilir, nasıl destekler verilmeli?
Şöyle, soru çok iyi. Aslında gizli kalmasını istemişti ama ben buradan ilk defa Afyon'dan açıklıyorum. Ben iktidar cenahından bu konuyla alakalı Milliyetçi Hareket Partisi'nin Genel Başkan Yardımcısıyla birebir görüştüm. Mecliste arkadaşlarımız da vardı yanımızda. Hani iktidar tarafı oldukları için en azından çiftçiye bu konuda çok ciddi destekler sağlanması lazım. Şimdi bu konu biraz uzun başkanım çünkü şöyle Malatya'da kayısı yok. Gittiğim yerleri söylüyorum. Elazığ'da kayısı yok. Manisa'da, İzmir'de üzüm yok. Şimdi bunlar tabii doğal olarak olmayınca iç piyasaya çok ciddi manada rakamsal olarak yüksek fiyatlar çıkıyor karşımıza. Bunu böyle masum anlatıyorum ama burada iktidarın ve hükümetin yapacağı şeyler var. Biz o dönemde çağrıda bulunduk. Ben Milliyetçi Hareket Partisi'nin Genel Başkan Yardımcısı Muharrem Bey'e de özellikle ilettim. Bu konuya el atılması gerektiği. Kiraz Eskişehir'de de var. Çok evet.
Özellikle bizim burada kiraz ve vişne.
Bizde de biliyorum yani benzeriz.
%100, %99 değil yani başkanım.
Evet. Çağrımız şu. İlk gün yaptık bunu. Don olur olmaz. Dedik ki çiftçinin bütün borcunu öteleyin. Bir sene, iki sene. Neden bunu söylüyoruz? Bunu bir muhalif hamlesiyle söylemiyoruz. Yani devletin yapabileceği, yapması gerekeni anlamında söylüyoruz. Sebeplerini de şimdi söyleyeceğim. Çünkü siz o an müdahale edip çiftçinin borçlarını öteleseydiniz çiftçi bir kere bir soluklanacaktı. Yapmadılar. Hala da doğru düzgün il sıralaması yapmışlar. Hala doğru düzgün çiftçilere ulaşan bir şey yok. Afyon'da var mı bilmiyorum başkanım.
Yok, yok.
Da ulaşan bir şey yok. Onu da geçtik. Sadece borçları faizsiz ötelemesi yetmiyor iktidarın. Çiftçilerden aldığımız bilgi. Mesela üzüm için Manisa'da üreticiler bize şunu söylediler. Bu üzüm yok. Ama onların çubuk dediği, çubuk o şeyden yapraktan salınan sonra çubuk haline geliyor.
Evet.
O çubuk olmayacağı için önümüzdeki sene de yine gübresi yapılacak, sulaması yapılacak, bitkilerle ilgilenilecek. Yani normalde bir ürün verecekmiş gibi alakadar olacağız, masraf yapacağız. Fakat seneye de üzüm yok demişlerdi bize.
Bizim burada da vişne ve kiraz ağaçlarında gözenekler vardır, gözler.
Videolarımızı. Tabii eğer göze vurduysa,
O gözlerin seneye verebilmesi için çok iyi bakım yapılması lazım.
evet, aynen öyle. Şimdi durum böyleyken siz çiftçinin borcunu ötelemiyorsunuz. Çiftçiye vermeniz gereken desteği biz Nisan ayında dedik ki mutlaka çiftçiye o desteği verin ki çiftçi rahatlasın. Bunu da yapmadılar. Aynı zamanda tabii Afyon bölgesinde kuru bakliyat da var. Yani bu sert meyve, çekirdekli meyvelerin haricinde. Bunlarda büyük sıkıntı var. Çünkü sizde de eğer kiraz miraz olmadı mı Sultandağı çay may bitti demek yani.
İlçenin ekonomisi durdu. Afyon'a katkıları durdu. Bunların hepsi bitti, bitti demek. İkincisi de kuru bakliyat eken, işte buğday, arpa, çiftçilerimize verilen bir rakam var. 13 TL. 13 lira 50 kuruş. Ki bu bir tahlilden geçiyor Toprak Mahsulleri Ofisi'ne girince. Tahlilin sonucunda %100 uygunsa 13.50. Bu düşebiliyor. Dün borsalara baktım, işte Gaziantep borsası, Konya borsası, fiyatlar 13.50'nin bir tık altında seyrediyor şu an. Şimdi 13.50 Adana Çiftçiler Birliği'nin 2025 yılı için hazırlamış olduğu bir maliyet hesabı var. Bir çiftçinin buğday ve arpa, buğdaydaki maliyeti 11 lira 85 kuruş. 11 lira 85 kuruş, 12 diyelim. 1,5 lira siz çiftçiye kar veriyorsunuz. O da 13.50'den alırsa. Toprak mahsulleri bunu alıyor fakat şunu da söyleyelim. Tak diye parasını vermiyor başkanım.
Vermiyor.
Bir ay sonra diyor.
Aynen. Burada da aynı.
Şimdi çiftçi zorda. Bugün hasat zamanı gelmiş, borçlarını ödeyecek. Genelde Anadolu'da işler böyle yürür. Değil mi başkanım? Çiftçi borcunu hasata bırakır.
Mazot dahil.
Tabii. Şimdi hasat zamanı geldi. Sen bir ay sonra çiftçiye parasını vereceksin ama çiftçinin para ödemesi lazım. Ne yapacak? Esnafa düşecek. Esnaf da bu işten para kazanabilmek adına 12 lira, 12.50 lira gibi rakamlardan alacak ya da 13 liradan alacak. Çiftçi yine perişan. Şimdi 1 lira 50 kuruş bir çiftçinin 1 kilo buğdaydan karı varsa ben daha anlaşılır diye şöyle söyleyeyim. 100 ton mal kaldıran bir çiftçiden bahsedelim. 100 ton. 1 lira 50 kuruş kardan hesap edelim. Ne yapar 100 tonda? 1500 lira tonunda, 100 tonda 150 bin lira para kazanacak. 12 aya bölün, asgari ücret bile değil. Peki çiftçi niye bu çiftçiliği yapıyor? Şimdi iktidar cenahı bazen bize soruyor. Tamam, abarttığınız kadarsa abarttığımızı düşünüyorlar. Çünkü onlar halktan kopuk. Aslında abartan biz değiliz. Halktan kopuk oldukları için gerçeklerin farkında olmayan onlar. 150 bin lira kazanan bir çiftçi 12 aya vurduğunuz zaman asgari ücretin yarısı ediyor mu? Bölün 12'ye, yarısı kadar değil. Şimdi çiftçi niye bunu yapıyor? Onun da cevabını verelim. Çiftçinin yapacak hiçbir şeyi yok. Gelip Afyon merkezde bir iş yeri açıp çalıştıramaz çünkü bildiği tek iş bu. Toprağını satıp gelip burada herhangi bir fabrikada çalışamaz. Anladığı tek iş çiftçilik. Bu sebepten çiftçilik yapıyor. Çaresi olmadığı için. İşte 3 tane tavuk, 5 tane horoz, 2 tane küçük baş, bir tane büyük başla işte günlük ihtiyaçlarını karşılayıp öyle götürüyor çiftçi. Koptular. Yani şu an çiftçinin durumundan iktidar bir haber. Bunu net söylüyorum. Gittiğimiz yerlerde de görüyoruz.
Onların anlattığı rakamlar ile çiftçilerden gördüğümüz reel rakamlar arasında dağlar kadar fark var. Şimdi hal böyleyken bu iktidarın kalkıp tarım artıyor Türkiye'de, çiftçi yaşı şu an köylerdeki yaş o çiftçi ortalaması yaşı başkanım 55.
Gençler yapmıyor zaten.
Gençler yapmıyor. Niye yapsın? Çünkü görüyor babası para kazanamıyor. Ya diyor ben gideyim şehirde diyor bir fabrikada çalışayım, asgari ücrete talim edeyim. Orada da o gençleri de oraya sıkıştırdı. Peki toplum nasıl kalkınacak? Böyle kalkınamaz. Sağ olsun bizim Erkan Hoca, Kemal Hoca, Mustafa Hoca, üç yardımcılarım onlar. Hoca üçü de. Bir rapor sundular. Ben önce ikna olmamıştım ama gerçekten ikna oldum bu konuda. Türkiye'nin tek kurtuluşu var. Tarım Başkanı. Ben buna ikna oldum.
Tarım ve hayvancılık.
Evet, tarım ve hayvancılık. Elazığ'a gittim. Elazığ'dan Malatya'ya geçince o tepelerde eskiden ben üniversiteyi Malatya'da okuduğum için biliyorum. O tepelerde böyle bölük pörçük sürüler olurdu. Küçükbaş sürüleri. Vallahi bir tane yoktu. Çünkü neden? Yapan kazanamıyor. Bir besiciyle görüşmüştüm. Ben diyor 10 ay bakıyorum diyor buna. 500 liradan satacağım kilosunu diyor. Eğer hayvan istediğim kiloya gelirse diyor 10 bin lira para kazanıyorum diyor. Abi niye yapıyorsun bu işi? Başka bildiğim bir şey yok diyor.
Zorunlu.
Şimdi siz ülkenin çıkışını tıkarsanız bir de iklim yasası var. Yani bu iklim yasası iyice bu işleri sıkıntıya sokacak. Bugün her ne kadar masumane şekilde bize anlatıyorlarsa da siz buradaki bahçenize bile bir şey ekemeyeceksiniz başkanım. Onda bile müdahale etmek isterse edecektir. Türkiye'nin özgürlüğü kendi ekonomisinde. Şimdi ekonominize müdahale olduğu zaman iş yapabilir misiniz? Yapamazsınız. Çünkü siz bir şeyler yapıyorsunuz, biri gelip oradan tırtıklayacak. Karbonla alakalı bunu iliştiriyorlar iklim yasasını. Bakın karbon salınımı en çok olan ülkeler Çin, Amerika. Bunlar çekildi. Bugün herhalde yolda gelirken gördüm, Meloni de çekiliyor İtalya'da. O da çekilecek. Karbon salınımı en yüksek ülkelerden. Türkiye karbon salınımında en düşük ülke. Biz niye taraf oluyoruz? 3,5 milyar dolar işte. Eğer böyle değillerse çıksınlar bunun izahını yapsınlar. Geçen gün ilgili bakanlıklardan bir tanesi iklim yasasıyla ilgili bu anlattıklarımızla ilgili bir açıklayıcı bir şey yayınlamış. Ama toplumu ve bizi tatmin eden hiçbir şey yok o açıklamada. Makul, mantıklı, bizi ikna edecek açıklama yapsınlar. Biz de oturup konuşalım bu konuda.
Buyurun, başka sorunuz varsa alabilirim.
Teşekkür ederiz. Bizim sorularımız bu kadar.
Çok sağ olun. Ben son olarak şunu da ekleyeyim. Tabii bu seyahatimiz yaklaşık bir haftalık bir seyahat. Bir Ege bölgesini bir komple gezmek istiyoruz. Orada gittiğimiz yerlerde de başkanım size atarız. Arkadaşlarla paylaşabilirsiniz.
Aynen.
Oradaki üzüm üreticisinin, oradaki işte kiraz üreticisinin gönderelim. Arkadaşlarla paylaşın. Çünkü gerçekten buradaki sıkıntı büyük. İşin ithalatçı boyutunu söyleyeyim. Orayı atladım ben. Bakın ithalat sıkıntımız var. Bu çıkan ürünleri, kirazımızı, kayısımızı ithal eden firmalar var. Bunlarla ilgili de bir destekleme olması lazım. Çünkü ihracatçılarla konuştum başkanım, şunu diyorlar. Şimdi adam geldi diyor. Mesela Malatya'da çok büyük bir ihracatçı, aynı zamanda sanayi odasının yönetiminde. Hakan Bey, ona da selam olsun. Başkanım dedi, şimdi gelip bizden kayısıyı bulamayacaklar. Nereye gidecekler? Türkmenistan'a gidecekler. Eğer oradaki dengeyi sağlarlarsa sen seneye kaysın da olsa adam senden almayacak. Aktörler değişiyor. Aynı zamanda işin ihracatçı boyutu da var. Yani iktidarın çok elzem bir şekilde buna müdahale etmesi gerekiyor. Ben size çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz.